Herkese merhabalar. Yeni bir beş film önerisiyle karşınızdayım. Daha önce iki bölüm halinde beşer film önermiştim. Bu üçüncü bölüm olacak. Kendim belirlediğim bazı filmleri sizlere kısaca tanıttıktan sonra aktarmaya çalışacağım. İlk filmim Leviathan, bir Rus filmi, Andrei Zvyagintsev'in. Rus sineması geçmişten günümüze kadar oldukça önemli yönetmenleri barındırmış bir sinema. Günümüzde de yıldızı parlayan yönetmenlerden biri olarak Zvyagintsev'i önerebilirim. Diğer filmlerini de, özellikle Dönüş ve Sevgisiz. Filmlerinde ana tema olarak aslında çocukların yaşadığı travmaları aktarır. Özellikle Dönüş ve Sevgisiz filminde bu çok daha açık bir şekilde görünür. Büyüklerin hiçbir zaman fark etmediği, erişkinlerin gözünden kaçan, çocukların da bir insan olduğu, onların da duyguları olduğu ve ruhsal gerilimler yaşadıkları, travmalara maruz kaldıkları sıklıkla gözden kaçar. Bu iki film onun üzerine kurgulanmıştır. Leviathan ise yine bir çocuk karakter burada da bulunur. En son e, trajedi de onun üzerinde aslında görselleştirilir ama e, filmin ana teması e, devlet aygıtının ve bununla ilişkili kurumların insan teki birey üzerinde kurduğu otoriteyle ilişkilidir ve onları hiçe sayan ve vahşi bir kapitalizmin geliştiği ortamda hem doğaya hem insanı yok eden ve bunu yaparken de görsellik olarak filmde büyük dozerlerin evi yıkması şeklinde gösterilebilir. Hukukun da dışına çıkabilen, gerektiğinde kiliseyi, dini figürleri de yanına alarak amaçlarını gerçekleştirmek için insanların bütün duygularını, yaşamlarını yok edebilen, cinayete bile karışan entrikaları ve yolsuzlukları gösteren ve bununla yüzleşmeye çalışan bir film. iki bin on dört yılında çevrildi ve Cannes Film Festivali'nde Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu adlı filmin de en büyük rakibiydi aslında ama Kış Uykusu gerçekten çok üst düzey bir film olduğu için o yıl ödülü kazanmıştı. Ama Leviathan da çok başarılı bir film. İzlemenizi bunu bu filmi öneririm. Leviathan ismi bilindiği gibi eski Ahit'te de yer alan, İbrani mitolojisinde de ve Hristiyanlığa da oradan aktarılan büyük bir deniz canavarı.
Bunu Thomas Hobbes da devlet aygıtının gücünü bu deniz canavarıyla özdeşleştirerek Leviathan isimli bir de kitabı vardır. Mutlak bir otorite gibi hükmeder, ezer ve bunlarla yüzleşme üzerine kurgulanmış bir film. Diğer filmlerinde öneririm ama bu filmi mutlaka öncelikli olarak izleyin. İkinci önereceğim film Michael Haneke'nin, Avusturyalı yönetmen, Cache veya Saklı, Türkçe'ye Saklı olarak çevrilmiş iki bin beş yılı yapımı filmi. Haneke'yi bilenler bilir. Küçük burjuva ailesi, orta üst düzey yaşantıları sürdüren burjuva ailesi ve bunların kurguladığı yapaylıkları, çelişkileri ve geçmişte işlenen bütün günahları, toplumsal günahları özellikle ortaya döken ve bunlarla yüzleşilmesini isteyen ve herkesi rahatsız eden, zorlayıcı aslında ve huzursuzluk veren filmlerin yönetmenidir aslında Haneke. Funny Games filmiyle bunu çok açık bir şekilde burjuva ailesine bir saldırı olarak ortaya koymuştur. Bu Saklı filminde de çıkış noktası aslında bin dokuz yüz altmış bir yılında Paris'te Cezayir asıllı kişilere karşı küçük bir soykırım diyelim, büyük bir saldırı gerçekleştirilmiş ve birçoğu öldürülmüş veya hapsedilmiş ya da ülke dışına atılmaya çalışılmış. Cezayir'le biliyorsunuz Fransa'nın çok geçmişe dayanan bir ilişkisi vardır ve bunların tetiklediği olaylar bin dokuz yüz altmış birde gerçekleşmiştir. Çok acı bir olaydır ama bunlar sanki olmamış gibi Avrupa'nın göbeğinde olan, Fransa'da, Paris'te olan bu olay sanki hiç gerçekleşmemiş gibi unutulmuştur. Hiç kimse anlatmaz, aktarmaz ve bununla yüzleşilmez. İşte Haneke de bunu yapar bu filmde. Ee, geçmişte bastırmış olduğumuz, unutmaya çalıştığımız ne varsa onu gün yüzüne çıkarır. Yaptığımız bütün kötülükleri, günahları ortaya döker ve onlarla e, yüzleşmemizi sağlar. Bu filmde de yine bir orta sınıf burjuva ailesinin evinin kapısına kasetler bırakılır. Kimin bıraktığı belli değildir. Evin çekimi yapılmaktadır veya ev sahibinin geçmişine yönelik bazı görüntüler bırakılmaktadır. Araştırırlar ama bunu kimin bıraktığını bulamazlar. Aslında bırakan e, Haneke'dir. Yönetmen Haneke bırakıyordur. Filmde görünmez ama e, şu anlamda E, yapmış olduğun geçmişte, yani Fransa'yı temsil eder aslında kahramanımız ve unutmaya çalıştığı, bastırdığı e, tüm günahları gün yüzüne çıkarır ve onunla yüzleşmesini sağlar. Ama yüzleşme esnasında da başarısız olur. O yüzleşmede de gerçekten Cezayirlilere karşı yine nefret, öfke ve düşmanlık duygularının e, olduğunu görürüz. Evet, e, burada aslında Haneke e, yine Leviathan'da da söylediğim gibi bir makro iktidar, yani devletin yaptığı bir iktidar unsuru vardır, gerçekleştirdiği. Bir de mikro iktidar çatışmaları vardır. Yani toplum içerisinde, aslında toplum katmanları içerisinde kadın erkek arasında veya sosyal etnik yapılar arasında da karşılıklı bir iktidar savaşı vardır. Bir e, mikro iktidar gerçekleşmektedir ve oranın dili de e, aslında kavramları da çok farklıdır. Birçok bastırılmış öge orada da yer alır ama günü geldiğinde ortaya çıkar, kendisini gösterir. Yani insan aslında kötülüğe meyillidir. İnsana içkindir bu kötülük. Bunlarla yüzleşmeye çalışır. Ee, Haneke. Haneke'nin yaptığı şeylerden biri de şudur. Aslında izleyene hiçbir zaman katarsis yaşatmaz. Katarsis kavramı e, Aristoteles'in Poetika adlı eserinde e, geçer. E, tragedyaların seyirci üzerindeki etkisi üzerine kurgulanmış bir kavramdır. Hayatın bir temsili, taklidi olan tragedyalarda seyirciyle arasındaki bu karşılıklı etkileşimle acıma ve korku duygularını uyandırarak ruhsal boşalma veya arınma e, anlamında kullanılır. E, görsel sanatlarda da yeri vardır. Tiyatroda olduğu gibi sinemada da bunun tabii ki etkilerini görmemiz mümkün. E, katarsisi yaşatmama e, ve huzursuz bırakma, zorlantılı filmler izletme e, huyuna sahiptir Haneke, biraz önce belirttiğim gibi. Ve e, filmi aslında seyirciyi de içine katarak sonlandırmaz, seyirciye bırakır. Sonunu e, seyircinin de kendi günahlarıyla veya kendi toplumunun günahlarıyla e, yüz yüze bırakmaya çalışır ve onlarla e, bir başına kalmasını sağlar. Bu günahlardan kurtulmak, arınmak için de kendi çabamızın gerektiğini e, söyler.
Evet, üçüncü sırada bahsedeceğim film bir Türk filmi. Ee, Zeki Demirkubuz'un bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapmış olduğu Masumiyet isimli e, film. E, Zeki Demirkubuz e, birçok e, düşünürden, e, edebiyatçıdan etkilenen, etkilenmiş ve kendi dilini oluşturmaya çalışmış ama sineması görselliği, sinema görsel bir sanattır tabii ki, ön plana çıkarmaktan çok aslında düşünsel eylemleri, e, e, insanın hayatın içerisindeki olayları sorgulamasına yönelik bir e, sinema dili oluşturmaya çalışmıştır. Diğer filmlerinde de bunun örneklerini görmek mümkün. E, Masumiyet e, filmi aslında en alttakilerin, e, kaybedenlerin diyelim, e, tutunamayanların aslında ve tutunmaya çalıştıkça daha çok batanların öyküsü aktarır. Yoksulluğun öyküsüdür bu. Kendilerini kaybetmiş, kendilerini hiçbir zaman bulamayan ve masumiyetlerini de kaybetmiş e, kişilerin öyküsüdür. Aslında e, hiç e, farkına bile varmadığımız, görmediğimiz, düşünmediğimiz, bir anlamda da hiç umursamadığımız e, insanların hayatını e, perdeye aktarır. Yine Haneke'de olduğu gibi Zeki Demirkubuz filmlerinde de katarsis yaşamak pek mümkün olmaz. Yine o da e, bir mutlu son önermez ve filmin sonunu yine izleyiciye bırakır. E, kötülüğün yine insana içkin olduğunu, insanın kötülüğe eğilimli olduğunu Zeki Demirkubuz sinemasında da görürüz. E, Çilem küçük bir kızdır ve doğuştan e, itibaren de konuşamamaktadır. Yani e, sadece film izlemeyi, seyretmeyi, toplumu da seyretmeyi sever. Masum olan tek kişi odur aslında filmde ve sessizce masumiyet insanların bu tüm varoluşsal sancılarını, kaygılarını izlemeye çalışır. Evet, önereceğim e, dördüncü film e, Children of Heaven filmi, Cennetin Çocukları. E, İranlı yönetmen Mecid Mecidi'nin bin dokuz yüz doksan yedi yılı yapımı filmi. Oldukça e, sıcak bir film. İki küçük e, çocuğun, kardeşin ayakkabılarını kaybettikten sonra başından geçenleri anlatan, e, yoksulluğun, sınıfsal farklılıkların, yani İran'da bile e, bunların görünür olduğunu, bu çatışmaları ortaya koyan bir film. Tabii yoksulluktan bahsederken e, onun da dereceleri olduğunu görürüz filmde. Yoksul insanlar vardır ama daha yoksulu ve daha da yoksul insanlar vardır ve onların çileleri daha çetrefillidir. İnsanlar yaşamayı bir şekilde sürdürmeye, çok zor da olsa sürdürmeye devam ederler. Yine din unsurunun oldukça önemli olduğu bir coğrafya İran. Bunu da filmde rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Zenginleştikçe de insanların yalnızlaştığını, aslında arkadaş bile oynayacak arkadaş bulamayan çocukların zengin çocuklar olduğunu, diğerlerinin ise sefalet içerisinde ama dışarıda kalabalık çocuk grupları içerisinde oynayarak hayatlarını sürdürdüklerini gösterir. Ama sonuçta yine amacına ulaşamayan, yoksulların yine yoksul olarak kaldığı bir dram çizilir. E, sosyal adaletsizlikler ve çelişkiler İran'da yine e, ortaya konur. Bisikletiyle, oğluyla beraber bahçıvanlık yapmak için zengin muhitlerine giderler ve bir kaza geçirir dönüşte. E, bunu yine İtalyan yeni gerçekçiliğinde Vittorio De Sica'nın e, Bisiklet Hırsızları filmine benzer belki de bir gönderme e, yapılmaktadır. Yani o tarihte de Avrupa'da yaşanan ekonomik krizin getirdiği işsizlik ve geçim zorluklarını anlatan bir film. Evet, bahsedeceğim son film The Square, Kare e, filmi. iki bin on yedi yılında Ruben Östlund, bir İsveç e, filmi. Bu yönetmen de oldukça başarılı. E, İsveç filmleri, Kuzey filmleri e, gerçekten bir çıkış içerisinde son dönemlerde. E, bunları da takip etmenizi e, öneririm. Bu yönetmenin Turist adlı bir başka film var. O filmde sıkılmadan izleyeceğinizi e, düşünüyorum. E, The Square gerçekten biraz daha karmaşık bir filmdir. E, sanat camiasını, bu elitist e, kişileri e, karşı biraz daha eleştirel bir bakış, özellikle modern sanat üzerinden e, getirir ve e, insanlar arasındaki huzursuzlukları öne çıkarır. E, mülteci sorununa vurgu yapar. Ötekileştirme kavramı, e, güvensizlik, insanların haz alma duygusunun artması, beğenilme arzusunun artması, bencillik gibi birçok kavramı aslında film içerisinde e, kısa kısa da olsa değinmeye çalışmıştır. Filmin sonunda E, bir vahşi hayvan, bir goril e, karakteri gibi e, bir performans sergileyen ve çok sanat camiasından insanlara yönelik, yani bu gorili tabii insanın bilinç dışı veya e, bastırmış olduğu kötü, karanlık yön olarak da değerlendirebiliriz ve e, ufak bir tehdit unsuru olarak e, davete katılan kişiler üzerinde, e, yani sanatçılar üzerinde, yapımcılar üzerinde bir tehdit ve e, hafif de olsa tekinsiz bir ortam oluşturur. E, insanlar bunun karşısında çaresiz kalırlar ve bir kısmı salonu terk eder, bir kısmı ona karşı içinde barındırdığı şiddet duygusunu ortaya çıkarır. Şiddet gerçekten hepimiz içerisinde sakladığımız bir, e, bastırdığımız bir duygudur ve her an ortaya e, çıkabilecek bir unsurdur. Yine e, bu filmi de mutlaka izlemenizi önereceğim e, ve diğer turist filmini de e, izlerseniz tabii ki beğeneceğinizi de umut ediyorum. Evet, bugünlük de e, kısaca e, filmlerden bu şekilde e, bahsedip videoyu sonlandırıyorum. E, yeni bir videoda buluşmak üzere. Sinemada kalın, felsefede kalın, edebiyatta kalın, hoşça kalın.